Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber işte standoff oynuyoruz. Yani standoff'a e, başlayalım mı arkadaşlar? Bunu soracaktım. Standoff'a başlayalım mı başlamayalım mı? E, bunun için bir video çekmeye karar verdim. Standoff'u e, arkadaşlar çok güzel bir oyun. Yani ben C S G O'ya benzetiyorum biraz. Standoff iki oynuyoruz. E, Bomba imha modu var. E, ondan sonra R C T falan işte modları gösteririm size. E, Bu arada arkadaşlar adım Çılgın Kuş, I D'mi görüyorsunuz. Bana arkadaşlık atabilirsiniz. Burada Arda ve Ekin'in arkadaşı var. Onlarla da beraber video çekebilirim. Eğer arkadaşlar Standoff'tan daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar geçenki videoma çok güzel ve benim moralimi çok fazla yükselten bir yorum geldi. Hyper Emre'den adaşımsın. Ee, videoların e, aşırı derecede kaliteli. Bu böyle söylemiş ve bir sürü daha e, güzel e, söz söylemiş. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. E, onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Zaten e, geçenki videomda yorumlarda var. Hyper Emre sana da çok teşekkür ederim. Sana da ben abone oldum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Modları görüyorsunuz. E, İlk başta keskin nişancı düellosu. Ben bunu hiç oynayamıyorum. Silahlanma yarışı. Birine vurduğunuzda sanırım başka bir silaha geçiyorsunuz. Hiç oynamadım. Takım ölüm maçı bildiğiniz vurdukça e, puan veriyor. İmha edin, bomba imha. Ondan sonra A R C D'yi e, şey sanırım takımlar oluyor. Yok, herkes tek mi oluyor? Birbirlerini vuruyorlar. En çok vuran kazanıyor gibisinden. Ben hemen bomba imha oynayacağım. Çünkü en çok oynadım ve e, en çok oynadığım e, standoff'a başladığım oyun modu bu. E, Sandstone haritası. Bu arada arkadaşlar bunun turnuvaları da varmış. Ben daha yeni fark ediyorum. Daha fazla dediğim gibi arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. Maviş'in direkt fotoğrafını koydum. Şu anda Maviş dışarıda. Dışarıda dedim ya, kaçmadı. Banyoya koydum. Banyoda e, geziniyor işte. Hadi başla. Başla başla. Biz. Evet. Terörle mücadele tabii ki de. Isınmadaymış. Güzel. E, şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi silahlar ben e, FAMA yok. M dört alacağım. E, daha oyun başlamadığı için istediğimiz her şeyi alabiliyoruz. Çok fazla paramız var. Her şeyi al, her şeyi al. <laughs> Bakın buraya silah yedim. Bu arada arkadaşlar bu oyunda çok fazla hile var ya. Aa, öldüm. Ya zaten şey daha e, ısınmada olduğumuz için ısın adam içimize sızdı. Benim refleksim sıfır arkadaşlar bu oyunda bok gibi oynuyorum. Kısacası bu A K R. Ya bununla hiç oynayamıyorum. En sevdiğim silah A K M yani arkadaşlar. Yani e, nasıl diyeyim? A K, keleş. Hemen en sevdiğim tabancayı alayım. Oyunun başında arkadaşlar sekiz yüz lirayla başlıyorsunuz. beş ve beş güzel. Ay kasıyor. Kasıyor kasıyor. F P S var.
Bu arada arkadaşlar bu oyunda e, dediğim gibi çok fazla hile var. Eğer kim kimi vurdu? Eğer Standoff yetkilileri beni duyuyorsanız bu oyuna bir banlama falan getirin yani. Oh. Lan oğlum videodayım diye güzel mi oynuyorum lan? Yoksa bok gibi oynarım arkadaşlar yani. Lan. Gene o bugu yaşatma bana. Evet başlayalım. Bu arada işte ben iki parmak oynuyorum lan. Biraz sesi ver ya. Sese bak ya, hiçbir şey duyulmuyor. Bir ve bu da noob. Ya benden daha noob. Lan arkandan sıkıyorlar, bari arkandan. Bende hiç refleks yok arkadaşlar, bok gibi. E, refleks deseniz bok derim. Yani o, o, o kadar yani. Hiç oynayamıyor derim, geçerim. Oy adamlardaki e, şeylere bak. Görünümlere. Ya skinlere bak yani. Ananik. Ananik. Bu ne bombasıydı ya? Siz, siz üzerinde oturduğum için olabilir. Uy! Le, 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 bu güzel vurdum onu. Bu arada arkadaşlar eğer takımlaşarak birini vurduysanız, mesela ben diyelim şu, şuradaki adamla birini vurdum beraber. Orada şey yazıyor bilmem e, mesela diyelim Ahmet'le Çılgın Kuş e, Süleyman'ı vurdu gibisinden yani. Evet. Karşı takımın canını göremiyoruz. Görsek çok saçma olur da. Dediğim gibi bok gibi refleksim var. Bu oyunu üç parmak ve dört parmak oynayan arkadaşlarımız da var. Onları da buradan yani çok güzel oynuyorsunuz cidden. Ben hiç üç parmak oynamayı denedim gibi. Yani sıçmaktan daha bok sıçmak. Daha sıçmak yani. Fazla sıçmak. <laughs> Bu arada arkadaşlar bir oyun sanırım on beş el sürüyor. Eğer sekize beş falansanız direkt bitiyor zaten. Bip bip bip. Keşke terörist. Takım değiştireceğim. Hayır. Ee, şimdi hemen şuradan bunu alalım. Bunu alayım. Şu sis bombasını alayım. Çok işe yarıyor arkadaşlar zaten. Flashback yani. Flashback bildiğiniz arkadaşlar. Göremiyorum. Allah. Ya sis bombasının üzerine oturup duruyorum. Bu nedir? Diri diri diri. Arkadaşlar oyuna başladığınızda ben tuş koydum buraya. Zıplama tuşuna. As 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 doldur. Doldur. As ya. Üf. Aa, çıldırıyorum.
Ya malsın kardeş, tabanca çek tabanca. Yani niye tabanca çekmiyorsun, şarjörünün dolmasını bekliyorsun mal gibi. Neyse. Ben de bok gibi oynuyorum zaten. Heh, el bombalarının hepsini alayım. Şöyle ağır silah. Ah, bu güzel bu. Al artık ya şunu bir zahmet. A F K'ysanız döverim. Salak bir tanesini nasıl ölmeye başarıyorsun direkt ben. Bekliyorum bekliyorum birinin gelmesini. Pustum şu anda, pusu yapıyorum. Pusmada bok gibiyim zaten. Çok az pusu yaptım. Hah, bizim. Tamam. Temiz. Şuradan bombik alalım. Hangi bombiyi alalım? Bu bombiyi alalım. Allah'ım bunu. Oh. Vurdum, kaç kaç kaç, vurdum. Vurdum kaç. Taktik. Bu. Allah'ım bunu. Şeyin çocuğu. Anneni <laughs> şöyle güzel bir şarkı yok mu? Var da oyunun sonunda çıkıyorum. Ben bu bombalarını ben oyuna başlamadan önce e, direkt bombayla başlarım. Bu arada arkadaşlar kafadan tek atan bir silah söyleyeceğim. Tabanca tabii ki de. E, yani, yani Deagle bu oyunda destek geçiyor. Arkayı dön. Flashback arkanızı dönerseniz arkadaşlar saymıyor. Ne oldu lan? Kaçın direkt, kaçın. Kaçın lan. Legendary me. Legendary. Geliyorum lan. Ağzına vurdum çocuğu. Ağzına vurdum. Ben mi vurdum? Yok. Köpek vurdum. Köpek. Lan lan lan, bana taramalı verin. Bana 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 ben karşı takıma geçeceğim. Ben karşı takıma geçeceğim. Bizim takım bok gibi. Geç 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 geç. Geçtim. Okey. Mesela. Evet, fanfal. Bir tek bu kostüm, bunun kostümü var bizde. Tarayan tabanca. Bıçakla daha hızlı yürüyoruz. Geçtik. Lan oğlum bombi kalmayı unuttuk. Al sana bomba yapardık adamlar. Şu mobizeni de şöyle elimin altında olmayan bir yere çekeyim. Dalıyorum aga. Indira Gandhi. Indira Gandhi. İndirin ve Gandhi yapın. Terörist olunca da arkadaşlar yani normal, yani bombayı koru, koru, kuruyorsunuz, sonra ağızlarına veriyorsunuz. Tamam mı? Onlar oraya gitti. Biz de bombikli, bombikliği koruyalım. A'ya gidiyoruz. A'ya gidiyoruz. Kur lan bombayı. Salak mısın oğlum? Bombiki kur.
Burası güzel bir yer. Yukarıdan bir yok lan benim yer. Yukarıdan bir boklu geldi.
Terrorists win.
Yeah! Kazandık. Dandırarından. Takım değiştirdim çünkü bizim takım manyak. Cücük çıktı. Cücük. <laughs> Bombayı bana verdiler. Bunun için de teşekkür ederim. Beni vurmayın aga. Beni vurmayın. Kapı çaldı. Bir dakika geliyorum. Geliyorum. Videodayım anne, dur iki dakika. Annem her zaman baskın yapacak bir yol buluyor ya. Böyle hemen A'ya gidiyorum ben, bomba bombaya kurmaya gidiyorum. Anne hiç sesin gelmedi ha kesin. <laughs>
Planting.
Planting. Kur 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 kur. Kurdum.
Bomb has been planted.
Ya o buraya gelecek ya da ben onu indiregan diye. Okey. Gördüm. Gördüm, haritada gösterdi yerine. Bir yerlerde sıktığı için gösterdi. Kesin buradan bir yerden gelecek. Çünkü orada gösterdi ya da ya da arkadaşlar şuradan geliyor. Şurada bir takım arkadaşım var diyelim, onu vuruyor, atlıyor ben. İndire Gandhi! İndire Gandhi! Patla lan bombik. Nasıl vurdum ama <laughs> ödüm patladı. <laughs> Ya gördünüz mü olayı? Tam anlattığım yerden atladı. Ben de Indira Gandhi yani. Yani bombiki bana verin, ben direkt kur ya. Kur kur. Ah, keyfim. Aa, bombikli taktik çalma. Gidip kapı açman lazım. Taktik bu. Ama sen ne tarafa gidiyorsun? Lan A burada. Sen A'ya mı gidiyorsun? Arkalamaya mı çalışıyorsun? Aa. Ben de canı indirdim ama. İndiremem. Ay! Şarjör değiştirirken gelinir mi? Gel lan buraya. Esnek kafanı. Üç canım var lan. Aklıma lan. Ay şey. Ya oğlum ya, tam silah değiştirirken ama bu da yapılmaz. Lan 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 tara havayı. Ben olsam dündeki gibi havayı sıkarım. Hava havaya, sık havaya. Bir de arkadaşlar şeyle oynayanlar var. Yani tüm maç boyunca bazen bizim takımda da oluyor. Tüm maç boyunca Deagle'la oynuyor. Yani Desert Eagle'la oynuyor. Ve efsane oynuyor. Yani tek tek hamlede headshot oluyor. Arkaya dön, arkaya dön. Kim müzik dinliyor? Az. Ah, koru adamım.
Benim yerimi kapmayın ha.
Bomb has been planted.
Benim yerim en iyisi. Bombayı kurdum adamım. Kesin kaybedeceğiz. Vurdum. As. Asigome. Bak nereye kurdum? Sakallı nereye kurduğumu biliyor musun? Çatıya kurdum ben onu. Hayır orada değil. Hayır.
Bomb has been defused.
Hayır o orada değil. Sık sık halay var zaten.
Counter-terrorists win.
Deli deli kaçtılar zaten. Bizim takımdan kaçtı. Sık sık famaslı hava. Oy, bombayı bana verdi. Şimdi teröristler en sevdiğim ee, şey aldım. Bomba, tüm bombaları aldım. Tüm bombaları olmadan olmaz ki. Ben A'ya gidiyorum. Çek. Ben bir şuradan bakış. Oy! La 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 la. Oğlum. As. Ya oğlum ya, şarjör değiştirmiyor ya. <laughs> Puy. Evet arkadaşlar, bombayı kurdular.
Counter-terrorists win.
Ay, kurduk ama çözdüler. Niye çözüyorsunuz bombayı? Ama gerçek hayatta olunca niye çözmüyorsunuz bombayı? <laughs> Tamam, hemen şunları alalım. Aldık. Güzel. Elimde coşarım. Bizi karşı takım kaçmış. Üç kişilermiş. Hemen alalım. Şunu buraya atalım. Sonra darayalım. Darı darı. Mısırlı darı. Ne diyorum ben? Adamlar yukarıda mı? Okay, let's go. Come on. Come on. Come on ne demek? Hayır. Olamaz. Hayır. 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 Gene vurdular. Gene vurdular. Bu sefer bombayı kuramadan vurdular ya. Şunu al. Al. Al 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 al. Güzel, ben gene ekibi kurdum. Paramı biriktiriyorum. Sonra sadece bomba, eksik bombaları alıyorum. Oraya salladım bir tane. Ha, bombik B'ye gitmiş bombikli. Let's go, come on. Come on ne diyorum ben de. Ne dediğimi de bilmiyorum.
Bomb has been planted.
Burada beni yerler. Bıcı bıcı yerler. Bıcı bıcı yaparlar beni burada. Hı? Anne bir dur.
Lan oğlum kayıttayız, ben niye sustum? <laughs> Ben kayıtta olduğumu unuttum. Özür dilerim. Aa, Maviş. Maviş geldi. Maviş hoş geldin. Beni şimdi bırakmayacaksın değil mi? Maviş, cici kuş, bebiş. Ben kayıtta olduğumu unuttum bir an. Desert aldım o. Hiç bok gibi oynuyorum Desert'la. Oynayamıyorum ki zaten. Şöyle alalım. Babuşum. Siz neden hep oraya takılıyorsunuz bakayım? Yanlış. Gel lan. Let's go, come on. Bu bir. Dur geliyorum. Kim attı lan o bombiki? Hangi noob attı o bombişi? As. Ya oyun. Neyse arkadaşlar, zaten oyun böyle gördüğünüz gibi. Daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya şu oyunu bitirelim, içime sinmedi ya. Oh, bombayı da bana verdi şimdi. A'ya gider usul usul ben oraya atarım. Okay, let's go. <laughs> Şöyle bir anlaşma şekli de var. Lan oğlum çok kasıyor ya. Adamlar beni vuramıyor. Çünkü arkadaşlar oyununuz kasınca adamlar sizi vuramıyor. Ama siz de oynayamıyorsunuz. Oyunun tadı çıkmıyor. O yüzden adamlar küfredip oyunu kapatıyor. Hemen bombayı kurdum. Bomb planted. Planted. Tert. Bizim takım takım arkadaşı neydi? Hadi oğlum son el. Bunu da alırsak oyun bizde. Gördüm seni. Aldım, altı canlı aldım, arkaladı. Hayır. Hayır olamaz. Hayır, saldır saldır saldır. Koş koş koş. Koş, koş lan. Lan koş.
Bomb has been defused.
Eşek kafalı. Berabere mi bitecek? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun böyle. İzle. Ya son el, hadi hadi son el. İçime sinmedi. İçime sinmedi. İçime sinmedi. Hemen bu elde bitirmemiz lazım. Bu eli hemen bitirelim hızlıca. Bombik bende mi? Kim var? Ya bende refleks yok aga ya. Neyse. Oyunun sonunu ben sonra görürüm. Hadi oğlum vur. Vur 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 vur. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ee, daha çok standoff gelmesini istiyorsanız yorumlarda belir, bel, belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Görüşürüz.